Merhaba arkadaşlar, kitabımızın 25. sayfasında beraberiz. Türkçe 7. sınıflar. Ana İşsiz Kalınca adlı parçamızın 25. sayfası 3. etkinliği beraber yapalım. Burada parçanın ana fikri ve yardımcı ana fikirler var arkadaşlar metnin. Tabii ki ana fikir basit sıla özlemidir arkadaşlar. Sıla özlemi yani memleketin yurdunu özlemektir sıla. Metnin yardımcı fikirleri de ananın işten çıkarılmış olması, Atıl'ın elbisesini görünce sıla özleminde alevlenmesi ve babasıyla yaşamış olduğu ilişkiler. Babasıyla daha çok ne yaşıyor? Fikir ayrılıkları yaşıyor değil mi? Yaşamış olduğu ilişkiler metnin yardımcı fikirleridir. Siz bunu hemen yazı verin arkadaşlar bir kenara. Ben bir sonraki etkinliğe, 3. 4. etkinliğe doğru gidiyorum. Videoyu durdurun eğer ben biraz hızlıysam. Tabii ki ben konuşuyorum, siz yazıyorsunuz, yetişemiyorsunuz. Evet, durdurup yazın. Ben dördüncü etkinliğe gidiyorum. Dördüncü etkinlikte Ana işsiz kalınca metninde geçen deyimleri bularak anlamlarına uygun birer cümle içerisinde kullanınız diyor arkadaşlar. Deyimleri baktığımız zaman hangi deyimler var? Bağrına basmak, elden geçirmek, peşini bırakmamak, suspus olmak, son vermek ve çırpınıp durmak deyimleri var arkadaşlar. Parçaya baktığınız zaman bunları birer cümle içerisinde kullanınız diyor. Bağrına basmak, onu bağrına bastı, elden geçirmek, tüm evi yeniden elden geçirdi. Peşini bırakmama, ne yaptıysa da peşini bırakmadı. Ha, burada bitişik yazmışım, hemen düzelteyim. Ne yaptıysa da peşini bırakmadı. Hadi. Aa, gitti. Neden silindi ki bu? Nereye gitti? Tekrar yazayım. Ne yaptıysa da peşini bırakmadı. Aa, harf büyükmüş onun için ya. Harfi küçültmem lazım. Bunun puntosu kaçtır? 12, 13 falandır herhalde bunun puntosu. Aa, olmadı ya. Şuraya yazayım. Ne yaptıysa da peşini bırakmadı. Evet, punto büyükmüş. Onun için puntoyu hemen küçültüyoruz. 24'ten 13'e indirelim. Yok, 13'ten de küçükmüş arkadaşlar punto. Kaç o halde? A, 10'muş. Tamam. Şöyle getirelim. Şunu yerine koyalım. O halde. Ne yaptıysa peşini bırakmadı. Onun karşısına görünce suspus oldu. Evet, suspus. Onu karşısında görünce suspus oldu. Son verme. Bu işe son vermek için son kez buluştular.
Çırpınıp durma, öğrenmek için çırpınıp duruyordu. Evet arkadaşlar, bu deyimleri de cümle içerisinde kullandık. Şimdi bulduğunuz deyimlerin metne olan katkısını belirleyerek yazınız diyor. Evet, yani bu deyimlerin metne ne tür bir katkısı olmuştur? Bunu yazın diyor. Şu şekilde bir cümle, birkaç cümleyle yazmanız yeterli. Gerekli yerleri vurgulamış. Evet, gerekli yerleri vurgulamak için kullanılmış. Metni anlam bakımında zenginleştirmiştir. Metni daha anlamlı kılmıştır. Siz farklı şeyler de yazabilirsiniz. Ben bunları yazdım arkadaşlar. Siz tekrar burada videoyu durdurup yazabilirsiniz. Ben bir sonraki etkinliğe, 5. etkinliğimize gidiyorum. Duygularımızı nasıl ifade ederiz? Anlatınız diyor. Evet, 5. etkinlik, duygularımızı nasıl ifade ederiz? Anlatınız. Basit arkadaşlar. Mimiklerimizle, sözlerimizle, davranışlarımızla, bakışlarımızla sinirlenince hemen deliririz, savunmaya geçeriz değil mi? Hele ki karşımızdaki haksızca suçluyorsa bizi, üzülünce kırılırız, ağlarız, sevinince güleriz, mutlu oluruz. İşte bu nedir? Duygularımızı gösterme biçimlerimizdir değil mi? İşte duygularımızı bu eylemlerle gösteririz arkadaşlar. 25. sayfadaki etkinliğimizde burada son buldu. 26. sayfayı hemen yapıp bunun peşine koyuyorum arkadaşlar. Siz de videoyu başa alıp yeniden yazabilirsiniz. Yazmadıysanız, yetişmediyseniz arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmına da yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Abone olup yorum yazmayı ve diğer videolara göz atmayı unutmayın.